Sayın seyirciler, Şanlıurfalı çocuklar beş yıl aradan sonra Lunapark'a kavuştu. Gondol, atlı karınca, dönme dolap ve çarpışan otomobile binen çocuklar bayramı neşe içinde kutladı. Acemi kasaplarsa bayramı hastanede geçirdi.
Urfalı çocukların Lunapark hasreti sona erdi. Bayramlarda her kentte çocukların eğlencesi olan Lunapark, Urfa'da beş yıldır kurulmuyordu. İşletmecilerin zarar etmesi çocukları bu zevkten yoksun bırakmıştı. Onlar da kendilerine yeni eğlenceler bulmuştu. Ancak bu bayram çocuklar Lunapark'a yeniden kavuştu. Gondol, atlı karınca, dönme dolap, uçan sandalye ve çarpışan otomobiller doldu taştı.
Bu televizyonlarda çıkan Luna Park'ın Urfa'ya gelmesi çok iyi oldu. Onun için eğleniyoruz.
E, eskiden televizyonlarda görüyorduk Luna Parkları. Şimdi şimdi ise gözümüzle görüyoruz. Çok mutluyuz.
Lunapark küçükler kadar büyükleri de mutlu etti.
Park güzel. Şimdi Urfa'da malumunuz böyle eğlence yerleri olmadığı için burada böyle bir şeyin kurulması çok güzel.
Lunapark iyiydi, güzeldi ama biraz pahalıydı. beş yüz bin lirayla bir milyon lira arasında değişen ücretleri veremeyenler de vardı. Onlar da iki yüz elli bin liraya ata bindiler.
Çarpışan arabaya binecektim. Bağlı binemedim. Onun için geldim buraya ata biniyorum. iki yüz elli bin.
Çocukları mutlu eden bayram acemi